Clash ZJ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere yapacağım çekiliş hakkında bilgi vereceğim ve çekilişlerde dağıtacağım köyleri göstereceğim arkadaşlar sizlere. Öncesinde bir saniye. Bu arkadaşlar dördüncü kayıt. 4 seferdir kaydı olmuyor, deli olacağım. <clears throat> Evet. İlk çekilişte arkadaşlar vereceğim köy bu köy arkadaşlar. 500 abone olduğum an direkt bu köyü çekilişe koyacağım. İnşallah saygılı, efendi, kral bir kardeşimize çıkar. İhtiyacı olan bir kardeşimize çıkar. Temennimiz bu yönde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi köyümüz bu arkadaşlar. Köy belediyesi 12'ye yeni geçmiş bir köy. Sonrasında heroları çok kötü değil. Heroları gayet iyi seviyede aslında. Duvarlar falan bayağı bir geride kaldı. Savunmalar bayağı bir geride kaldı. Fazla ilgilenemedim arkadaşlar. Bir 5-6 aydır rahat bir şekilde fazla bu köyle ilgilenemedim. Bir saniye şöyle. Evet, kaydediyordur inşallah diye umut ediyorum. Bakalım. Profili göstereyim arkadaşlar hemen sizlere. <clears throat> Pardon. Profili internet izin verirse bugün. Evet. 38 level kral, 39 level kraliçe ve 20 seviye koruyucu arkadaşlar. Sonrasında askerleri görüyorsunuz. Seviyelerini, büyü ve seviyelerini görüyorsunuz. Gayet iyi seviyedeler aslında. Ben kullandığım asker ve büyüleri zaten olabildiğince en üst seviyeye getirmeye çalıştım arkadaşlar. Savaş yıldızını görüyorsunuz. Savaşlardan kaçmadık arkadaşlar. Hurra daldık yani. Azımsanacak bir savaş yıldızı yok. Neredeyse birçok savaş, yani neredeyse her savaşı ekliyordum bu köyde zaten ve savaşlarını da yapıyordum. Bunu da buradan belirteyim. <clears throat> Bir haber daha arkadaşlar. Bundan sonraki, yani bu 500 abone olduğumda bu köyü çekilişe koyacağım. 1000 abone olduğumda arkadaşlar çekilişe koyacağım köyü gösteriyorum hemen sizlere. Bu çekiliş sürekli gelecek arkadaşlar. Yani bayağı bir zaman gelecek. Bu çarlar bitene kadar diyeceğim de hepsini tabii eklemeyeceğim. <laughs> Hepsini eklemeyeceğim arkadaşlar. Ve neden bu kadar sürekli çekiliş yapacağımın amaçlarını sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Açık açık, dobra dobra. Evet. Bu ZJ klanı da değildi. Evet. ZJ'de değildi. <clears throat> Bakalım. Ziyaret ediyoruz arkadaşlar. 157 level Kübra Ali. Neden hep birçok çarımın adı Kübra Ali? Arkadaşlar benim adım Ali. Eşimin adı Kübra. Gayet güzel uydu yani Kübra Ali böyle. O yüzden birçok çarımızın adı Kübra Ali. Bu arkadaşlar köy belediyesi 12'ye biraz daha fazla benziyor. Evet, baktığımızda daha fazla andırıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu çarımı 1000 abone olduğumda arkadaşlar direkt direkt olarak çekilişe ekleyeceğim. Aynı şekilde inşallah ihtiyacı olan saygılı kral efendi bir kardeşimize çıkar. Profilini göstereyim arkadaşlar hemen sizlere. <clears throat> Fazla detaylara giremeyeceğim çünkü boğazım ağrıyor. Yani sürekli <clears throat> yapmaktan yoruldum. <clears throat> Evet. Hero'lar bu şekilde arkadaşlar. Kuşatma birimlerini görüyorsunuz. Kuşatma makinelerini. Evet. Hepsini belli bir seviye atlattım. Ondan sonra ordu ve büyülü asker ve büyüleri de görüyorsunuz. Hiçbiri geride değil. Hep ileri arkadaşlar. Savaş yıldızına dikkatinizi çekerim, boru değil. 2128. Yine bu çağda da savaşlardan kaçmadık arkadaşlar. Ve bir haberim daha var. 2000 abone olduğumuzda, yani köy belediyesi artık 16 mı gelir, 15 mi gelir bilemiyorum. 2000 abone olduğumuzda arkadaşlar, kalanlara girelim, işaretlere girelim. Bu çar tabi nerede? Nereden bulacağız bu çar arkadaşlar? <clears throat> Pardon tekrar. İnternet izin ver artık ya. Tamamen gitti zannettim bir ara. Evet. ZJ'de bu çar arkadaşlar. <clears throat> Tabii ki de maç değil. Geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Evet, bu. Köy belediyesi 13 bir köyüm arkadaşlar bu da. Artık 2000 abone olana kadar zaten bayağı bir max olur. Maç kadar olur bu da yani, merak etmeyin. Zaman bulursam tabii ki de. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Kareksi deposu bayağı neyse. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu çarımı da 2000 abone olduğumda direkt çekilişe koyacağım. İnşallah kral, efendi, saygılı bir arkadaşımıza çıkar. Temennimiz bu yönde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gelelim neden bu kadar çok çekiliş yapıyorum. Birinci sebebi. Bak birinci sebebi. Çok yakın zamanda hayırlısıyla Allah'ım izin verirse bir kız babası olacağım arkadaşlar. Çok sevinçliyim, mutluyum. Artık fazla pek oyunla ilgilenemeyebilirim. Ama asıl çarımdan vazgeçmem. O bir kesin. Bu yüzden biraz azaltmak istiyorum köylerimi. 2. Yani artık abone böyle biraz yukarılara çıksın istiyorum. Yani ne bileyim biraz hak ettiğim yerlere doğru çıksın istiyorum abonenin. İkinci sebep de bu arkadaşlar. 3.
Belki birinci sebebe daha yakın ama ilgilenemiyorum arkadaşlar. Alttaki çarlarla artık ilgilenemiyorum. Bu yüzden kalple kırmadan adaletli bir şekilde dağıtmak istiyorum. Bunu da buradan belirteyim. Üçüncü olarak da vereceğim köy bu arkadaşlar. 2000 abonede. Bu video arkadaşlar <clears throat> bir bilgilendirme videosu arkadaşlar. Bunun altına ben çekilişe katılıyorum, ben çekilişteyim gibi şeyler yazmanıza gerek yok. Zaten 500 abone olduğumuzda çat gösterdiğim köyü pardon çekilişe koyacağım. Yani oyunun hiç merak etmeyin. Evet, profili bu şekilde arkadaşlar. Azımsanacak gibi değil yani. Hero'lar falan gayet iyi seviyede yani. Büyüler falan iyi seviyede. Yükselttiğim askerleri ve büyüleri zaten pardon. Kullandığım askerleri ve büyüleri zaten yükseltiyorum arkadaşlar sürekli. Görmüş olduğunuz gibi. Gerisi çöp zaten. Savaş yıldızını görüyorsunuz burada da. Bu çarımda da. En yüksek savaş yıldızı Zat-ı Şahane'de olması lazım. Lider çar. Liderdi bir zamanlar tabii. Serhat kardeşime verdim liderliği. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşime benim. Ya efendi olsun insan ya. Efendi olsun yeter ki. Bizde sıkıntı yok. 19 devre direkt verdim yani. Devel klanı. <clears throat> Şimdi evet, ben başka ne diyecektim? Evet, bu yeni kurduğumuz klandan da biraz bahsedeyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ezip geçiyoruz yani. Bana mısın demiyoruz arkadaşlar. Çıkan rakiplere bana mısın demiyoruz yani. <laughs> Evet. 2 level klanı ezdik geçtik. Şaka falan bir yana bayağı şanslıyız ya. Bayağı şanslıyız arkadaşlar. Saldırmamışlar bile. Görmüş olduğunuz gibi. Adamlar bir de yani bizden güçlü ya. Bizden güçlü rakipti. Bir de benim bir saldırımı göstereyim size buradan. Canlı canlı. Canlı değil ama hangi bu orduyu bütün köy belediyesi 11, 12, evet 11, 12, 13 bütün çarlarımda kullanıyorum arkadaşlar bu orduyu. Hatta Efsanelik'te Türkiye birinciliği zorladığım ordu da bu. Daha şu an bir zorlama yok tabii ama ilerleyen zamanlarda pek geçen iki saldırı yapamadım falan, biraz geri kaldım arkadaşlar. Sormayın. İnşallah o seride devamı gelecek zaten. Merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Kafama koydum mu yaparım arkadaşlar. Kafama koydum mu yaparım yani. Bu şekilde saldırı arkadaşlar. Bu arada bu maxlama büyüsünü kullanmayı unutmuşum burada. Kullansaydım yani %90 fullerdim yani. Bu orduyu seviyorum. Salıver gitsin. Yani salıver gitsin. Öyle bir ordu arkadaşlar. Pek fazla strateji taktik gerektirmiyor. Ben de pek fazla strateji taktik kullanamıyorum zaten. Bu yüzden tam bana göre. Sadece bu büyük pardon bu tokmağı koruyun. Belediyeye kadar varmasını sağlayın. Üçlemek için çok önemli bir etken. İkinci olarak da kraliçenin merkeze gitmesini sağlayın. Bu da önemli bir etken. Sonra dondurma büyülerini çok etkili kullanırsanız çok rahat bir üçlük geliyor arkadaşlar. Çok rahat bir üçlük geliyor.
Evet, bu videodan söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de canı sağ olsun. Canı sağ olsun ya. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.